Efendim ben Ekrem İmamoğlu'nu çok başarılı buluyorum. Gayet dürüst, çalışkan, genç bir siyasetçi olarak onu gayet başarılı buluyoruz. Yani her zaman da onun arkasındayız yani.
Bravo, ben alkışlıyorum İmamoğlu'nu.
Başarılı mı, başarısız mı?
Başarılı ama müsaade etseler daha başarılı olacak.
Engel olmasa?
İzin verirlerse daha iyi olacak.
Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyenleri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı merkezimizin olduğu Zeytinburnu ilçesinde yapıyoruz. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun. İyi seyirler. İmamoğlu'nun 1,5 senesi doldu. Ne düşünüyorsunuz çalışmalarını?
İmamoğlu'na ben hayatımda oy vermem, vermem de.
Vermezsiniz.
Evet, yani bir kere adamların zihniyeti farklı. Şu an Türkiye ne verdiler bu belki Atatürk'ten sonra ne verdiler? Ona göre hareket edelim.
Çok güzel.
Çok güzel.
Güzel şeyler yapıyor ve yapamadığı şeyler de var. Yapmaya çalıştığı şeyler de var. Sonuçta 5 yıl oldu yani 3,5 yıl daha sonra baktığımızda iyi şeyler yaptıysa devam ederiz. Eğer yapmadıysa devam etmeyiz. Bu kadar basit.
Aynen. İmamoğlu'nun 1,5 yılı doldu. Çalışmaları nasıl buluyorsunuz?
Gayet yerinde buluyoruz. Engellenmesi, İBB meclisinde kararlar engellenmesi her şey daha güzel olacak.
Daha güzel olacak.
Bravo, ben alkışlıyorum İmamoğlu'nu.
Başarılı mı, başarısız mı?
Başarılı ama müsaade etseler daha başarılı olacak.
Engel Olmasa?
Tabii engel olmazsalar daha başarılı olacak. Bak şimdi Mansur Yavaş nasıl?
Bu da olacak. Dün beraber.
Bu da ola beraberdiniz değil mi?
Beraber. İşte anlattı.
He.
Güzel anlattı.
Anlattı ama bir de müsaade etse söz gelimi. Biz size gelip böyle konuşmazsak, başkaları konuşmazsa sizin işiniz yapabilir misiniz? Yapamayızsınız değil mi? Ondan İmamoğlu da izin verseler var ya çok çok daha iyi olacak.
Bir şey gördüğüm yok, hiçbir şey.
İmamoğlu'nun 1,5 yılı doldu.
Evet.
Çalışmaları nasıl görüyorsunuz?
İzin verirlerse daha iyi olacak. Ne diyeyim? <laughs> Gayet güzel yani.
Yani iyi niyetli olduğunu düşünüyorum.
İyi niyeti var, evet.
Evet, yani çalışıyor da, geziyor da. Yani inşallah başarılı olur.
Yani ben çok bir faaliyetini göremedim açıkçası. Bahane olarak işte meclis, belediye meclisinin çoğunluğunun AK Parti'de olduğunu söylüyor ama şimdi baktığınız zaman böyle bir hani çalışmasını da çok fazla göre. Bu mesela şeyde kapıda sergilemiş olduğu araçlar vardı ilk zamanlar geldiğinde. Geçen okuduğum bir habere göre yeni
yani değil. Süresi bitenlerin yerine.
Bir tane yeni gibi sürekli hani medya tarafından da bir algı oluşturuluyor ama açıkçası bir yapmış olduğu bir çalışma göremiyorum yani.
Vallahi şu anda iyi görünüyor.
İyi görünüyor. Ekrem İmamoğlu'nun 1,5 yılı doldu. Dün de anlattı hal işte biz de oradaydık. Ne düşünüyorsunuz?
O Ekrem İmamoğlu bir numara adam.
Ama mani oluyorlar. Mani olmasalar çok daha güzel çalışacak. Tabii baştakiler mani oluyor. Zaten başta söyledi sana belediye reisliğini yaptırmayacağım diye.
Topal ördek demişti galiba değil mi? Topal ördek yapacağım.
Topal ördeği bilemem de Tayyip'in söylediğini söylüyorum. Tayyip dedi ki ben yaptırmayacağım sana. Mani oluyorlar.
Anladım.
Vallahi hiç iyi görmedik. <laughs>
Görmedi.
Neyini gördük ki?
%100 başarısız.
Neden?
Bu partiye bağlamamak lazım bunu. Örnek veriyorum, iktidar farklı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir belediye başkanı farklı diye partiye bağlamamak lazım. Bazı şeylere insanlar gelmeden önce yeniden reklamını yaparken siz de diyorsunuz bak yeniden Refah Partisi reklam diyorsunuz. Gelirken de reklamı en büyük önceliği her şey ucuz olacaktı. Maalesef çok ucuz oluyor.
Ama o diyor ki hükümet diyor enerjiye o getiriyor diyor.
Ya enerjiye bugün bazı şeyler gelebilir.
Benim elimde değil diyor. Ya mesela gıda elinde değil. Ya 30 liraydı 60 lira olmuş.
Gıdaya kimse devlet bile bir şey yapamıyor. Buna kimse bir şey diyemez.
Mesela İmamoğlu neyi pahalı yaptı mesela?
Gıdaya kimse...
Diyor ki benim mazotum artmış diyor. Mecbur benim yaktım mazotla gidiyor araba. Ben nasıl yapayım o zaman hizmet veremem diyor.
Bir şey diyeceğim. Ben bir sene önce de araba kullanıyordum. 6.57 kuruştu mazot. Bugün de kullanıyorum 6.57 kuruş. Ama yalnız bugün baktığınızda otobüs fiyat, bindiğim fiyatla bugünkü bindiğim fiyat farklı. Ki olacak.
Fazla mı arttırdı?
Olacak. Bu da zam da olacak.
Fazla diyorsun.
Ama 205 lirayken örnek veriyorum ben aylık akbil dolduruyorum. 275 lira olmayacak. Bu AK Parti dönemindeyken de zam yapılıyordu ama yapılan zam 25-30 liraydı.
Daha mı fazla yapacak bu?
Fazla yapılacak değil, yapıldı zaten.
Ha, 275 mi oldu?
Evet. Örnek veriyorum. Ulaşım en büyük örnek vereyim.
205'ten 275.
Çok artmış.
Aşırı arttı.
Büyükşehir'in gelmeden önce, İmamoğlu'nun gelmeden önce reklamı neydi?
%35.
Her şey çok ucuz olacak.
Her şey güzel olacak evet.
Güzel olacak dedi ama o kendine güzel oldu.
Anladım.
Bize güzel olmadı ama yalnız o.
Doğru. Bu
Ve mesela şu an örnek veriyorum. Otobüslere baktığınızda bu yanlış anlamayın. Parti yanlış olarak konuşmuyorum. AK Parti döneminde olsaydı bu an hiçbir tane otobüslerin iptali olmazdı.
daha iyi yönetildi diyorsun.
Aynen öyle. Bu iktidarla alakası yok. Bu kimse, herkes bunu yanlış anlatıyor. Bu örnek veriyorum AK Parti şöyle yaptı, şey şöyle yaptı. Ama şunu bir gerçekti. Kimse şey yapmasın, gücenmesin de şey yapmasın da AK Parti'nin yaptığı işleri yapıyor. Başka bir işlem yaptığı yok.
Tamam. Ya doğrusunu yapmak lazım, yanlışını bırakmak lazım tabii.
Örnek veriyorum iki tane raylı sistem açıldıysa bu zaten AK Parti'nin projesiydi. Bu İmamoğlu'nun projesi değildi.
Olsun diyor 10 tane durmuştu. Ben kredi buldum başlattım diyor.
Ya o durdu diyenlerin de yapandan her zaman Allah razı olsun ama şunu demek istiyorum.
Yapandan Allah razı olsun.
Demek istediğim şu. 1,5 yılı devirmiş olarak bir kendi yaptığı bir şey yok.
Özetle başarısız.
Evet.
Başarılı mı başarısız mı ne düşünüyorsun?
Valla gerek CHP'ler gerek AK Partilerin çoğu İmamoğlu'na verdiler. Ama hepsi de pişman oldu. %90'ı pişman oldu diye biliriz.
Verenleri.
Evet, %90'ı pişman oldu. Çünkü söyledikleri hiçbir şey yapmadılar. Sadece birkaç tane put yaptılar. O da maskeler bile, putun yaptıkları maskelerde bile putlarda bile maske şeyi var. Birinde var, birinde yok. Onda bile yanlışlık var yani.
Çalışmalarını pek takip etmiyorum.
Ya sadece tek bir şey söyleyeceğim. Bu zamana kadar işte bundan 20 sene önce 2000 senelerdeki Haliç'in durumunu, pislik içerisinde olmasını ve şimdiki zamanına göre karşılaştırsınlar. Ondan sonra işte yani borç aldığımız için sevinen birisine başka bir şey konuşmaya gerek yok yani. Borç aldığı için sevindiği için başka konuşmaya gerek yok.
Tamam. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun 1,5 senesi doldu. Dün de bir toplantı yaptı. Nasıl buluyorsunuz çalışmalarını?
Ekrem İmamoğlu'nu çok beğeniyorum. Genç, dinamik, adaletli olduğuna inanıyorum. İstanbul'a yakışır genç bir güzel bir başkan olduğuna inanıyorum. Yani şu an yapmış olduğu hizmetleri de beğeniyorum. Fakat iktidar tarafından, devlet tarafından her şeyinin engellendiğini de biliyorum. Elinden alınmak istediğini de biliyorum.
Engel var.
Engeller çok var. Adam istediği şekilde çalışamıyor. Meclisten istediği kararı anında çıkaramıyor. Yani halkın yararına ne diyeyimse bir şey verilecekse bu engelleniyor. Ben de bunu anlamış değilim. Yani mesela bir İstanbul halkına bugün verilecek bir hizmeti devlet niye engelliyor? Ben bunu çok merak ediyorum.
Başarılı mı başarısız mı?
Sayın Ekrem İmamoğlu çok büyük umutlarla geldi. Çok büyük umutlarla getirildi. Malumunuz İstanbul yıllardır bir sağ kesimin
25 yıldır Tayyip Erdoğan'ı yönetti kişiler.
Evet, kesinlikle. Ekrem İmamoğlu'na farklı bir soluk geldiğini düşünüyorum. Lakin kendisine de yine aynı şekilde Fatih Erbakan'a yapıldığı gibi birçok ambargolar yapıldı. Mecliste zaten görüyoruz şeffaf bir siyaset izlemeye çalışan Ekrem İmamoğlu'na karşı malum şahıslar, Tevfik Göksu gibi isimler bunun karşıtlığını gösteriyorlar. Ama Ekrem İmamoğlu'ndan da beklenen performansın gelmediğini açıkça söyleyebilirim. İstanbul için çok fazla eksikleri var. Bunların tamamlanması gerekiyor. Hani bazı kesimler zaten İstanbul'a
Abi soralım, bekle lütfen. Şahıs boşa gitsin. Bekle, bitiyor.
Evet, İstanbul'a yapılacaklar yapıldı. İmamoğlu hiçbir şey yapmadı gibi söyleniyor. Evet.
Ekrem İmamoğlu'nun 1,5 senesi doldu. Nasıl görüyorsunuz çalışmalarını?
Ya adam ne yapsın? Çalışıyor işte. Topal ördek demedi mi? Cumhurbaşkanı topal ördek bu da yapamaz. Gene iyi yapıyor. Adamın her dediği oluyor. Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı dediği her dediği oluyor. Olmayan var. Adaletli oluyor, hukukta oluyor. Çöpçüler bile ona emrediyor. O emrediyor. Hani bunu çocuk mu görmesin? Hani gelsin bana konuşsun ya yeter.
Yani bütün engellemeye rağmen yapıyor bir şeyler diyor.
Ya yapıyor tabii, ne demek? Metrolara başladı, aldı 500 milyon dolar. Bak %1 faizle dışarıda, dış ülkeden.
Ona bile engel çıkarıyorlar.
Kamu bankaları vermiyor burada. Vakıf Bank, Halkbank kendi yandaşlarına veriyor. Bunları bilmiyor mu millet?
Tabii millet biliyor.
He?
Dün söyledi, anlattı. Dedi ki biz gittik görmediler.
Kardeşim bu AK Parti iktidarı, Cumhur iktidarı gitmedi müddetçe Türkiye düzelmez. Ve de buna iktidara gitmemek için bu milleti birbirine kırdırır. 2 2 4.
Nasıl efendim, tecrübelisiniz, nasıl kırdıracaklar? Bırakmayacaklar mı?
Bırakmayacaklar. Bütün herkes onun elinde. Polis onun elinde, asker onun elinde, zabıta onun elinde, bilmem belediyedeki adam, vergide dairesine kadar hep onun elinde. 100 bin lira da söylüyorlar.
Efendim açık ara oy farkla alırsa buna rağmen yine yapabilirler mi?
Ancak %65, %70 alırsak gider.
Öyle %51, %52, %53.
Yani kıl payı bırakmaz diyorsunuz.
Kesinlikle.
Efendim ben Ekrem İmamoğlu'nu çok başarılı buluyorum. Gayet dürüst, çalışkan, genç bir siyasetçi olarak onu gayet başarılı buluyoruz. Yani her zaman da onun arkasındayız yani.
Vallahi hiçbir şey yapmıyor ya zarardan başka. Bize verdiği sözler hiçbir tane tutmadı.
Ne verdiyse? Ne söz verdi?
Yani dedi ki ücretler böyle olacak, bunu böyle olacak, bunu şöyle olacak, daha güzel olacak da hiç bir tanesini hiçbir tane olmadı. Ama Sayın bizim Cumhurbaşkanımız dedi ki ben bunu yaparım.
Oraya da
Şimdi ben Millet İttifakı'na oy veririm. MHP'liyim kendim. MHP'de yöneticiyim.
Halen mi?
Halen. Dürüst konuşmak gerekirse Ekrem İmamoğlu çalıştırılmıyor. Çalıştırılmıyor. Şimdi adamı serbest bırakmıyorlar. Bakalım ki ne yapacak.
Zaten topal ördek yapacağız dedi baştan efendim.
Öyle. Olur mu? Yani orada Ekrem İmamoğlu'na bir şey yapmıyor, bize yapıyorlar. O topal ördeğin zararı bize. Ha bırak adamı, çalışıyorsa çalışsın, çalışmıyorsa bu halk zaten ne yapacağını biliyor.
3,5 sene sonra beraber şey.
Öyle. Öyle çalışmazsa 3,5 sene sonra alaşağı eder bu millet bunu.
Hiç iyi başarılı bulmuyorum. Hep yapmacık hareketlerini yapmacık buluyorum. Hiç gerçekçi değil yani. Hiç inandırıcı değil. Ve yani sevmiyoruz da, çok sevimsiz geliyor bana. Ha, parti dışında yani.
Ekrem İmamoğlu'na yol vermiyorlar. Yol verirse adam çalışacak. Çünkü engellemesiyle çalışacak. Çünkü hükümetin İstanbul gibi Büyükşehir Belediyesi'ne takoz olmaktan yerine yani destek olması gerekirken bütün meclis şeylerini görüyoruz yani. Takoz oluyor. Şu anda takoz oluyor. Yani İstanbul'un ihaneti üzerine...
Başta söyledik, topal ördek yapacağız dedi Erdoğan.
Zaten ihanet üzerine ihanet yapıyor. Yani İstanbul'a. Yani en yakın seçimde de gitmesi muhtemeldir yani.
Gider mi? Giderler mi? Gider mi?
Gider. Kesinlikle gider diyorum ben.
Bazı yerlerde başarılı, bazı yerlerde başarısız.
Tamam.
Ya gayet başarılı. Evet.
Başarılı.
Evet.
İmamoğlu'nu biliyor musun?
Evet.
Çalışmaları nasıl buluyorsun? İyi mi kötü mü çalışmaları?
Çalışmaları iyidir abi.
Ekrem İmamoğlu'nun 1,5 senesi doldu. Nasıl görüyorsunuz çalışmalarını, konuşmalarını?
Peki ben size bir şey söyleyeyim. Bir tane çivi söyle, elini öpeyim. Çaktı bir çivi söyle.
Dün gittik programına Haliç Kongre Merkezi'nde. Diyor ki 10 tane durmuş metro vardı. Biz kredisini bulduk, başlattık.
10 tane durmuş %95'i bitmiş durumdaydı.
100 bin öğrenci.
Şu anda...
Şimdi ben onun savunmasını yapmak istemiyorum. Sadece dünkü Haliç Kongre Merkezi'nde...
Ben de söylüyorum, diyorum ki size.
İşte ben daha dinlemediniz ki beni. Ben bitireyim.
Buyurun.
Haliç Kongre Merkezi'nde her 6 ayda bir vatandaşa hesap veriyorum dedi. Dedi ki 10 tane metro durmuştu, ben başlattım. 100 bin tane öğrenciye burs verdim. 15 tane kreş açtım.
75 bin öğrenciye 3200 lira burs verdim.
Kaç tane kreş açmış?
15 tane açmış, 45 olacak dedi.
Peki seçim öncesinde her mahalleye bir kreşten bahsediyordu.
Açacağım diyor, 150 tane diyor projem şu an yapılıyor. 2020'de 60 olacak diyor.
İstanbul'da kaç mahalle varmış?
922 tane mahalle var.
922 tane kaç tane açmış?
Ya şimdi bakın burada mesela işte 150 tane 150 tane açacağım dedi.
Ya hayır, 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 konuşuyoruz şimdi. Siz bana konuşuyorsunuz. Ya açacağımla bırak. 2 sene oldu. 3 senesi kaldı. Neyi açıyor?
Neyse önemli değil.
Neyi açıyor bana onu söyle.
O zaman başarısız görüyorsunuz.
O bak o ne yapsın biliyor musun? En kısa zamanda hani sabahleyin seçim öncesinde Eyüp Sultan'a gidip Kur'an okuyordu ya. Şimdi Eyüp Sultan'a gitsin, Tanrı uludur, Tanrı uludur diye bağırtırsın. Tamam. Anca onu yapar. Tamam. Yani bana yani neyse.
Tek başına şu anda bir yani pek şey yapamıyor yani çünkü karşı taraf muhalefet de ağır basıyor. Muhalefet var karşı tarafta. Ondan dolayı yani eleştirili, engelli için CHP'nin içindekiler mesela biraz çok tepki alıyorlar yani insanlardan yani CHP'nin içindeki mesela bayan var ya, neydi onun adı?
Engel Canan Kaftancıoğlu.
Canan Kaftancıoğlu falan yani.
Onlar mı? CHP'ler mi tepki alıyorlar?
Yani yok, CHP'ler de kızıyorlar, artı diğer şeyler de yani
Sıkıntı.
tepki, sıkıntı yani.